İ'VİCACI TABİAT. Tabiatın çarpıklığı manasına bir tabirdir ki, kendisinde zevk-i edebi olmayanlar hakkında kullanılır. Filanın ivacacı tabiatı vardır demek, onda edebi kabiliyet yoktur manasınadır. O gibiler ne kadar uğraşsalar mevzun bir söz söyleyemedikleri gibi söylenmiş olanları da mutlaka vezinsiz okurlar, hatta adi bir ibare ile vezinli bir sözü ayırt edemezler. İnanılamayacak garibelerdendir ki bir edebiyat muallimi dört mefailün vezniyle yazılmış bir kıtayı vezni failatün failatün failün değil mi diye bana sormuştu. Böyle ivicacı tabiat sahibi bir adam aruzu tedvin eden İmam-ı Halil'in dersine gelir fakat her sual karşısında kabiliyetsizliğini gösterirmiş. Bir gün hoca şunu takdi ediver diye İza lem testati şey'en fedahu ve cavishu ila ma testati, yani bir şeyi beceremezsen onu bırak da yapabileceğin bir şeyle uğraş beytini okumuş ve adamı nazikçe istiskal etmiş.